Değerli arkadaşlar, bugün Çanakkale'mize 117 toplam yeni hekim atandı. Bu mevcut hekim sayımızın yüzde 15-16 arttırılmış olması demek. Bizim için çok sevindirici. Algoloji gibi, onkoloji gibi üst branşlarda da hekimlerimiz geliyor. Dolayısıyla artık Bırakın Çanakkale'den insanlarımızın tedavi için il dışına gitmesini. İnşallah sağlık turizmi de başlayacak ve il dışından da biz hasta kabul edilecek hale geleceğiz. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Bu dağılım ilçelerimize göre yapılmış durumda. Şu anda Ezine'deyiz biliyorsunuz. Ezine'deki hastanede bölge hastanesi olarak planlanmıştı. Her gün biraz daha bu yolda ilerleme kaydediyoruz. Çanakkale merkez hastanemizde. Bir üst kademeye yükseliyor, araştırma hastanesi statüsüne geçecek. Ondan sonra vatandaşlarımızın aldığı hizmette en üst seviyeye ulaşacak, hayırlı olur.